Bitcoin ve altcoin'lere şöyle uzak bir pencereden bakalım, birkaç yorumumuzu katalım. İlk olarak Bitcoin'le başlamak istiyorum arkadaşlar. Şöyle genişten bir zoom out yaptığımız zaman fiyatın bulunduğu yere bakalım. Fiyatın bulunduğu yer şu anda Bitcoin'in en büyük desteklerinden bir tanesinde duruyor. Yani bu son iki yılın en kuvvetli desteği bu bölge. Baktığımız zaman fiyat bunun altına inmiş. Bak fiyat sonuçta düşmüş. yirmi altıya düşmüş. Eyvallah. Ama günlük kapanışı hiçbir koşulda bu çizginin, yani yirmi sekiz bin sekiz yüz, yirmi dokuz bin, yirmi sekiz bin yedi yüz, beş yüz şu bölgenin altında hiç kapatmamış. Şimdi piyasayı incelerken genel birkaç tane veriye bakıyorum ben. Yani sadece işte destekteymiş alayım. Yani böyle bir mantık yok. Birkaç tane veriyi kafanızda oturtup puzzle'ı tamamlamanız lazım. Şimdi peki düşüş trendine bakalım. Düşüş senaryosuna bakalım. Şimdi burada bir potansiyel direnç olduğundan bahsetmiştik. Bir de demiştik ki piyasanın kötü senaryoda gidebileceği yeri de aklımızın bir köşesine koyalım. Piyasanın kötü gidebileceği yer neresiydi? Eski zirvemiz olan yirmi bin dolardı. Bak burası bir devrin başlangıcı artık. Bu devir kapandı. Bu devirde ben bu devirde kaynar suda duş alıyordum yani. O devir kapandı abi. Artık bu devirin başladığı yer herkes için piyasaya giriş yeri. Dolayısıyla burası en kötü senaryoda en iyi desteğimiz. Bunu da cebe koyduk. Şimdi piyasa çok düştü. Baktığımız zaman fiyat, biz şuradan baz alalım, kırk binden yirmi altı bine düştü. Bu çok büyük bir düşüş. Günlükte R S I bayağı düşük. Yani bunu buradan çıkmak istese çıkabilir. Fiyat düşüş trendindeyken yükseliş olacak diye bir garanti yok. Onu da cebe attık. Ama dedik ki piyasa buradan sekmek isterse gidebileceği bir bölge var. Şimdi bizim elimizde pozitif bir iki tane veri var şu anda. Bir, bu bölgenin altında kapanış yapmadık. İki, fiyat çok düştü. Yani ucuzladı. Gerçekten tepki verme ihtimali olan bir seviyede duruyor. Şimdi piyasa buradan sekerse nereye gidecek? Burada bir direncimiz var. Buradaki potansiyel bir düşüş trendinin direncine gelebilir. Burası bizim fiyat buraya gelirse short denemesi yapabileceğimiz ya da şu bölgelerden aldıysak maliyete gelmesi durumunda bize bir çıkış fırsatı olacaktır. Bitcoin'e ben böyle bakıyorum. dört saatlikte baktığımız zaman da şu kadarcık yükselişe R S I orta banda kadar gelmiş. Normalde bir ürün yükselecekse benim R S I'de gözlemlediğim şey, R S I kolay kolay bu kadar şişmiyor. Düşüş trendlerinde R S I çabuk şişer, yükseliş trendlerinde R S I buralara geldi mi hemen aşağı iner. Böyle ufacık bir mumda böyle hemen yarılara inip tekrardan çıkışa yer açar. Bu R S I'ın durumu bana negatif geliyor. Düşüş olabilir diyor. Ama pozitif veriler de var. Yani şu an böyle yüzde otuz beş, yüzde kırk yükseliş, yüzde altmış civarında düşüş senaryosu var benim gözümde. Beklentim bu şekilde. Şimdi yaz ayında hacimler düşüyor. Hacimler çok düştüğü için de fiyat alıcı bulmakta zorlanıyor. Bunu biz geçtiğimiz beş yıllık periyoda baktığımız zaman bu zaman dilimlerinde hep alışlar zayıf. Çünkü Yani bizim gibi birazcık parası olan traderlar bile hava hemen yaz olunca kapatıyor pozisyonları, gidiyor tatil yapıyor, piyasaya bakmıyor. İnsanların çalışası gelmiyor genel olarak. E şimdi buradaki büyük balinaları hacim çeviren sermayeleri düşünün. E dolayısıyla insanlar piyasadan bir uzaklaşıyor. Hacimlerde düşüş oluyor. Düşük hacim ne demek? Fiyatı taşıyamayacak, yukarıya taşıyamayacak bir unsur. Genel olarak baktığımız zaman piyasanın çok ciddi bir hasarı var. Yani bu Luna olayı piyasanın, affedersiniz, ağzına sıçtı arkadaşlar. Yani çünkü o kadar büyük bir likiditeyi likit etti ki piyasada dönecek hacmin de önüne geçti. Çünkü çok korkunç olaylar yaşandı. Şimdi Luna'ya baktığınız zaman ne oldu? Bunlar bir stabil coin çıkarttılar. U S T. Ve buna yüzde yirmi faiz verdiler. Yıllıkta yüzde iki, yüzde üç faiz verilen bir ürüne, yani yüzde beş faiz verilen bir ürüne yüzde yirmi faiz nasıl verebilirsin sen? İnsanlar bunu sorgulamak yerine aa dedi, kolay para, atladı Luna trenine. Sonra ne oldu? Piyasa bulken likit sorunu yaşamadı marka. Yürüdü de yürüdü, yürüdü de yürüdü. Sonra geldi bakalım piyasa düşüşe. Düşüş döneminde likidite sorunları yaşanmaya başladı. Pool'da üç yüz milyon dolarlık satış, yüz milyon dolarlık satış. Stabil coin'in pool'undaki para azaldı. Fiyat aşağı salmaya başladı. Ponzi şeması aktif oldu. Dolayısıyla da buradan artık her düştükçe toparlanması daha zor bir hasara yol açtı. Sıfıra indik. Bu da tabii ki piyasanın genel durumunu çok etkiledi. Bunun faturası çıkacak mı? Yarın bir gün S E C gelip stabil coinler böyle marketi öldürdü deyip piyasayı fudlayıp büyük bir ayıya sokacak mı? Yani bunun bir faturası ödenecek mi? Böyle soru işaretleri var. Dolayısıyla da piyasa biraz negatif. Yani bulunduğumuz fiyat teknik olarak buradan sekebilir desek de negatif. Ama tabii ki günün sonunda o kadar çok düştük ki artık bu saatten sonra da ben artık satıyorum demek de yanlış anlaşılmasın. Yani ben düşüş ihtimalini daha çok tutuyorum yükselişi ama bu noktadan sonra da bu kadar düşmüşken, çünkü çoğu coin başladığı yerlere geri döndü. Mesela hani Solana'ya bakalım. Hani şuralar başladığı yerler diyebiliriz. İşte başka coinlere bakalım. İşte Chiliz'e bakalım. Yani zaten buradan buraya gelmiş. Hani en dibi burası. F T M'ye bakalım. Bak F T M'ye bak. Başladığı yere geri dönmüş. Buraya gelmişken de yapılar satılmaz yani bu noktada. Tabii çok yukarıdan maliyetliyseniz. Şimdi gelirsin buradan alırsın, az düşmüştür. Yönetmen gerekiyordur. Birazını satıp işte dolar ağırlıklı takılabilirsin ama zaten benim sözüm buralardan fiyatlanan yatırımcının bu bölgeden hani panik satışı yapmaması yönünde. Çünkü bu piyasada bu var. Bu döngüler var. Çok büyük yıkılmalar, çok büyük düşmeler var maalesef. Mayıs Haziran dediğim gibi birazcık sıkıntılı geçebilir. Onun sonrasında piyasada toparlanmalar ben göreceğimizi düşünüyorum. Bu tarz düşüşler dediğim gibi üzücü gelse de, insanları yıkıcı gelse de bu tarz düşüşler piyasada düşüş unsurunu kaldırıyor. Yani düşüş tükeniyor.
Artık bir süre sonra düşüş kalmayacak. Yani piyasa kıvırdığı zaman yukarı bayağı yükselişe yeri olacak. Hani düştü mü düşecek mi, yükseliş trendine girdiğimizde ne kadar sürecek mi gibi şeylerimiz olmayacak. Yani dolu bir yükseliş periyodu önümüzde olacaktır. Ben düşüşlere çok seviniyorum. Çünkü önü yükseliş oluyor, ardı yükseliş oluyor. Ben yükselişlerden keyif almıyorum. Çünkü yükselişler arttıkça her seferinde fiyatın düşme riski artmaya başlayacak. O yüzden dolarda bekleyen arkadaşlar için iyi. Şu genel bir marketin durumuna bakacak olursak şöyle mesela Ether'e bakalım. Ether'de bin yedi yüz dolar çok güçlü destek. Bitcoin'den daha iyi bir performans sergilediğini ben görüyorum Ether'in. Çünkü çok ciddi bir kullanım alanı var N F T'lerden dolayı. Ether altcoin olarak benim her zaman en güvenli bulduğum üründür. Artık Ether'in olayı biraz daha farklılaştı ki ben uzun vadede market cap olarak Ether'in Bitcoin'i geçme ihtimali olduğunu düşünüyorum. Çünkü gerçekten çok kullanılıyor. Yani çok ihtiyaç var. Bu ekosistemin, kripto ekosisteminin Ethereum'a çok ihtiyacı var. Ethereum bu sistemin kalbi. Öte yandan Sol N F T dünyası için iyi bir kullanım alanı. Ether'e çok güzel bir alternatif. Ether'in, Solana'nın geçen yayında demiştik ki elli sekiz elli dokuz dolar eski zirve tepesi çok güçlü destektir. Bak bu destek piyasanın çöküşüyle kırılmış. Buraya gelmiş reteste. Bunun üzerinde bir günlük kapanış yaparsak, tabii marketin döndüğünü de öngörebilirsek, böyle bir stoplu Sol benim trene atlayacağım ilk altcoin'dir bu arada. Çünkü ben biraz daha gözüm arkada kalmayan ürünlere yatırım yapmak istiyorum. İşte Ethereum, Solana, Bitcoin, AVAX, bunlar mesela çok oturaklı. Her zaman yatırım şeylerimi bundan yana kullanıyorum. Ha, tamam aralara yüz bin dolarım var. yirmi beş bin dolar Solana alıyorum. yirmi beş bin dolar AVAX alıyorum. İşte yirmi beş bin dolar Ethereum alıyorum. Beşer dolar, onar dolar da işte ne bileyim Lux alıyorum, F T M alıyorum falan alıyorum filan alıyorum. Güvenli ürünlere düşük fiyattan yatırım yapmak güzel ama ben şu an markete giriş yapmıyorum arkadaşlar. Benim markete giriş yapmak için beklediğim dönem ya ineriz buraya yirmi K, haydi olsun yirmi iki K, bu bölgelerden artık ben yavaş yavaş spot alım yapmaya başlarım. Ya da piyasa böyle kıvrılır, gelir buradan kırar, retestini yapar falan yapar. Şuradaki bu kötü yapı bozulur. Biraz daha yükselişe yakın bir yapı oluşur. O zaman ben markete geri giriş yaparım. Benim en dipten almak gibi bir kaygım yok. En düşükten almak gibi bir derdim yok. Ben dalgalı denizde sörfe çıkıyorum. Dalga olmayan yerde sörf yapamazsın. Dalga olmadığı dönemde oturuyorum, diyorum ki boşuna maceraya girme. Sörf yapmak istiyorsan dalgayı beklemek zorundasın. Aha işte benim beklediğim dalga bu ya da bu. Ben işleme sadece piyasanın bana para kazandıracağını düşündüğüm aşamalarda giriyorum. Eğer para kazandırmayacağını düşünmüyorsam girmiyorum ya da girdiğim işlemleri böyle aklım kalmasın diye ufak miktar yapıyorum. Böyle çok fazla değil, ufak ufak alımlarla değerlendiriyorum. Bu dönemde dediğim gibi çok trade elverişli bir dönem değil. Altcoin'lerin genelini incelemek, hepsine bakmak istemiyorum. Çünkü gerçekten bir şey yok. Hepsi şu an Bitcoin'in ve marketin durumunu bekliyor. Market içinde dediğim gibi temel bir analize bakarsak, insanların, yatırımcıların psikolojisine ve sermayenin de bir insan olduğunu, insanların da piyasadan uzaklaşacağı bir döneme ihtiyaç olduğunu düşünürsek bu dönemler biraz hacimsiz geçebilir. O yüzden Ben piyasa hacimlenince tekrardan dönmeyi planlıyorum piyasaya. Şimdilik uzaktan izlemedeyim. Bu aşamada da Luna'yı da konuşalım kısaca. Mesela ben Twitter'dan sermayemin yüzde biriyle yüzde bir yüzde bir arkadaşlar. Yani yüz bin liram varsa bin liralık Luna aldığımı tweet attım. Tabii birkaç tane akıllı arkadaş da yine başladı. İnsanları yanlış yönlendiriyorsun, işte alacaklar edecekler. yüzde biriyle aldım dedim sermayeyle. Hepsi giriyorsa zaten benim dememe gerek yok. Kendi zaten kaybedecek. Şimdi burada kripto tarihinin en kanlı olayı geçmiş. Değil mi? Bakın nereden gelmiş. İnsanların iştahla bakın. Daha sıfır sıfır üç değiliz. Bak düşüşe bak. Düşüşe bak bak geliyor daha. Daha bir dolar olmadı, yüz dolardı bu ürün. Bak öyle bir şey yok arkadaşlar. Luna'nın rezervi kadar Luna'm var. bin dolar aldığım rezervle Luna'dan daha fazla şeyim var neredeyse. Yani dolayısıyla şimdi ne oldu? Bu tarihin en kanlı olayı. Bir, hatıra olsun diye aldım. İki, hard fork yapacağı söyleniyor. Birileri sürekli bunu tekrardan sıfırdan başlayacak şekilde inşa etmeye çalıştığını düşünüyorum ben. Yani okey, Luna bitti, sıfırlandı ama tekrardan işte başka roadmap'lerle başka şekilde bu projeyi devam ettirmeye çalıştığını görüyorum ekibi. Şimdi iyi kötü bu adamların parası var. Çok trade edilen bir varlık. Şimdi Binance tamamen delist etmedi. F T X tamamen delist etmedi. Niye etmedi? Niye hala işlem görüyor bu? Hani sıfırlandıysa neden hala borsada var? Bu saatten sonra çok büyük risk. Büyük ihtimal silinip gidecek. Ama böyle ufak bir ihtimal için ben yüzde birlik bir alım yaptım. Benim için hiçbir etkisi yok bu yüzde birin. Yani kaybetsem normalde stop olsam sermayem yüzde üçü beşi gidiyor zaten. Yani bir işlemden stop olsam yüzde üç, yüzde beşi stop ediyorum. E şimdi benim stop maliyetim üç bin dolar. E ben bin dolarlık Luna almışım. E bu neye sebep olacak? Çöp olursa problem bile değil, hissetmem bile. Ama saçma bir yükseliş yaparsa da dışarıdayım hissiyatını almayacağım. Yani diyeceğim ki biraz da olsa var, hani içindeyim bu yükselişin. O yüzden şimdi teknik olarak da baktığımızda böyle tatlı bir düşeni kırma durumu var. İşte şu bölgeye gelebilir birinci hedef. Şu bölgelere gelirse de yaklaşık işte iki x civarı şey yapıyor. Ben de derim ki yani öyle bir fantezi için bir bir x'lik iki x'lik bir deneme yaptım. Ama dediğim gibi risk var. Çok ufak bir miktar yaptım. Açgözlülüğe gerek yok bakın. Ufak miktar çok güzel bir şey. Siz bir yolculuktasınız değil mi? Para kazanma yolculuğundasınız. Bu yolculukta hedefiniz A noktasından B noktasına gitmek. Şimdi A noktası parasızlık, B noktası refah. Ne için çalışıyoruz? Bu yola niye girdik? Para kazanmak için çalışıyoruz. Refah bir hayat yaşamak için, para sorunu yaşamamak için, paramız artsın diye gidiyoruz. Şimdi bizim amacımız B noktasına gitmekse bizim o yola gidebilmemiz lazım. Sen gidip omzuna yükleri alırsan o yolun yarısında devrilip kaza yaparsın. Taşımaz. Bisikletle, arabayla bir şeyle gidiyorsun. yüz kilo yük yükledin omzuna. Bayağı doldurdun çantayı. O yola ulaşamazsın. Amacımız o yola ulaşmak. İster bir yıl sonra, ister iki yıl sonra ama omzuna yük aldığın an Tık. Yolda bir yerde devrileceksin. Yükle bakalım motosikletle giden adamın omzuna elli kiloluk bir yük yükle. Bakalım o yolu aşabilecek mi? O yol çünkü böyle bir yol yani. Hani böyle dümdüz değil ha, otoban gelmesin aklınıza. Böyle bir yol. O yola gitmek için omzunda yükün hafif olması lazım. Dolayısıyla da yüklü işlemler size asla para kazandırmaz. Benim sırrım bu. Yamyamlık yapmıyorum. Yola ben bir şekilde gidiyorum. Hep yoldayım. O noktaya ulaşmak için omzum hep hafif. Yüklemiyorum abi. Yüklendiğim an devrileceğimi biliyorum. O yüzden ufak bir miktar alım yaptım. Bazı potansiyel kayıpları, kazançları çok böyle iştah açıcı grafiklere yüklü girmek öldürür. Ama ufak girerseniz emin olun o yola sizi daha çabuk vardırır. Biliyorum biraz böyle felsefik oldu, karışık oldu ama bu örneklemenin anlamlı olacağını düşünüyorum. Çünkü ben bu felsefeyi bir prensip haline getirdim. İşe böyle bakıyorum. Trade olayına böyle bakıyorum. Kariyerime böyle yön veriyorum. Şöyle bir ortamda mesela herkesin cüzdanının paramparça olduğu noktada sermayem erimiyor. Portföyüm hafiflemiş, stoplarım olunmuş. Bu kadar düşüş sertleşmişken sermayem yüzde yirmi erimiş, daha erimiyor. Üzerine bir de tek tük shortlar açıyorum, denemeler yapıyorum. Ufak ufak para bile kazanıyorum. Dolayısıyla da ister dinleyin ister dinlemeyin. Ben bu yolla trade ediyorum. Kur'an çarpsın kazanıyorum. Olay size kalmış arkadaşlar. Kripto yayınımızı, analizimizi de böyle felsefik şekilli cümlelerle sonlandıralım. Beklemekten başka çaremiz yok. İzleyeceğiz. Önemli bir gelişme olursa analizlerimi Ninja Squad holderlarıyla Discord'dan live bir şekilde anlık paylaşıyorum. Teşekkür ediyorum kriptocu arkadaşlar.